Kitabınız yakın gelecekte geçiyor.
Hı hı.
Küresel güçler hükümetleri dünyayı ele geçirmiş, bir sistem kurmuşlar.
Hı hı. Hı hı.
İnsanları birbirlerinden uzaklaştırmış, kutuplaştırmışlar ama insanlar bunun farkında değil aslında.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Komplo teorisi gibi de duruyor günümüzde konuşulan. Ama bana sanki çok kurgu değil de inandığınız bir şeyden de bahsetmişsiniz gibi geldi.
Şimdi komplo teorisi lafına geleyim önce.
İnanıyor musunuz komplo teorilerine?
Yani komplo teorisi bir sıfat. Komplo teorisi ortaya atmak aslında kimsenin sormayı cesaret edemediği soruları sormak. Bir şeyleri ifşa etmeye çalışmak demek.
Hı hı.
Çünkü teoriden çok bütün dünya sahnesine, tarih sahnesine baktığımızda teorisinden çok komplolar var. Dolayısıyla içeriden çıkıp bütünü görüp soru sormak, bu niye böyle sorgulamak, bunun niye böyle olduğunu sorgulamak büyük cesaret ister. Ben gerçekten komplo teorisyenlerini ki çok öncelerinden başlamıştır ve çok öncesinden başlayan komplo teorisyenlerinin söylediği komplo teorileri doğru çıkıyor.
Doğru çıkıyor diyorsunuz. <laughs>
Dolayısıyla benim nezdimde ışık işçileri onlar. Çünkü çok cesaretliler.
Kitabınızda düzenden, sistemden çıkma da var. Bunu da çok altı çizilmiş. Biraz böyle Matrix filmi gibi geldi bana.
Evet.
Sizin bir fotoğraf çektiğiniz bir fotoğrafı da gördüm. Bu balık biziz isimli.
Evet, 2006 yılıydı. Evet.
Instagram'ınızda gördüm. Onu görünce de aynı şeyi düşündüm. Orada da bir düzenden, sistemden çıkma gerekliliği bize sunuluyor. Ne dersiniz?
Kitapta da anlattığı gibi bütün aslında bu içinde bulunduğumuz, evet 2006 yılında ben yani üniversitede bunu sorgulamaya başlamıştım. Kendimi hiçbir zaman hiçbir ideolojiye ait hissetmemiştim. Çünkü içimde hepimizin bir olduğunu hissediyordum. Ve bu birlik aklına, duygusuna, bilincine ulaşmamamız için düzenin bir şekilde bunu insanları sınıflara ayırarak, kutuplaştırarak ve birbirlerine kışkırtarak o birlik duygusunu bölüp bölüp böyle parçalara ayırdığını düşünüyorum.
Hı hı.
Aslında her şey enerjidir, her şey frekanslardır ve insan kendi, yani düşük frekanslarda olduğunuz zaman, işte korku, kaygı, nefret frekanslarınızda olduğunuz zaman daha hükmedilmeye uygun bir vaziyete gelirsiniz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim kendi içimizdeki o yüksek frekanslarımızı yükseltmemize de kitapta da olduğu gibi yakın gelecekte geçen bunun frekanslar yoluyla da engelleneceğini ve zaten engellendiğini düşünüyorum.
Hala şu anda da engellendiğini düşünüyorsunuz.
Aynen.
Komiser Adem.
Evet.
Adem ismi de benim dikkatimi çekti.
Evet, bilerek Adem, çünkü bizi anlatıyor, insanı anlatıyor.
Hı hı.
Adem aslında hepimiz gibi işte sistemin çarkları içine Sıkışmış, ruhunu daraltan bir şey var, bir engel var, kurtulmaya çalışıyor.
Hı hı.
Kendisinin bununla yeterli olmadığını düşünüyor ve sonrasında fark ediyor. İşte aslında idrak etmeyle başlıyor her şey.
Başlıyor, evet.
Bilinçlenmeyle başlıyor. O işte bilinç seviyesine çıkmamızı engelliyorlar diye düşünüyorum asırlardır.
Hı hı.
Şu anda henüz daha çok fazla insanın idrak edebildiğini düşünmüyorum ama gerçek bilginin sezgilerimizde olduğunu düşünüyorum. Hislerimizde olduğunu düşünüyorum. Oraya her zaman doğru bilgi geliyor. Sadece bunu kullanmayı öğrenmemiz gerekiyor.
Sizce sanatçı eleştirisel olmalı mı?
Yani ben sanatçı olarak bakmayacağım. Çünkü kendimi dediğim gibi belli bir sıfatlar içine koymayı sevmiyorum. Dediğim gibi küçük yaşlarımdan beridir belli ideolojiler içine de koymayı sevmedim.
Hı hı.
Bana bugün ya işte sağcı bu, solcu bu derler falan, hiçbirine ait değilim ben. Oradan çıkıp da gerçekten işte o balık fotoğrafında olduğu gibi ya da mesela birinci Kıyamet, ikinci Kıyamet kitabında yazdığım bir şey vardı. Aslında biz böyle bir bardak var ve içinde su var. Biz şöyle baktığımız zaman bir suyun içinde olduğunu zannediyoruz. Ne güzel suyun içindeyiz. Ancak uzaklaştığımız zaman başka birinin tuttuğu bir bardağın içindeki suya baktığını fark ediyorsun.
Olduğunu anladım. Hı hı.
Dolayısıyla ben tüm bu şeylerden kurtulup böyle bir geniş anlamda her şeyi sorgulamayı, araştırmayı seviyorum. Hiçbir zaman güncel olaylarla değil, daha bütünle alakalı oldum.
Aslında bu kitabınızda bayağı sistemi eleştirmişsiniz.
Evet, çünkü hissettiğim şey şu an bir karanlığa doğru gidiyoruz.